Ve bu konuyla ilgili olarak özellikle Azerbaycan'ı zikretmek durumundayım. Bugün yine buraya gelmeden önce İlham Aliyev kardeşimizle 11.15'te bir telefon görüşmesi yaptık.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, cuma namazı sonrası gazetecilere açıklamalarda bulundu. Erdoğan, birçok ilimizde meydana gelen orman yangınlarına ilişkin son durumu paylaştı.
Ve ben bunları dedi hemen bir son olarak 100 civarında yine itfaiyeciyi göndereyim dedi. İsabetli olur dedim. Böyle bir ekibi de yine hemen gönderecek. Onlar da büyük ihtimalle bugün gelirler.
Azerbaycan'a teşekkür eden Erdoğan, yanan bölgelerin asla yapılaşmaya açılmayacağını da vurguladı. Help Turkey kampanyasına sert tepki gösteren Erdoğan, "Bizim söyleyeceğimiz tek şey güçlü Türkiye. Biz güçlüyüz. Dayanamadılar, sildiler" dedi.
Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz son zamanlarda yani Türkiye'yi fakir fukara, garip kuraba göstermek için yani insan söylemek de istemiyor. Help Turkey diye bir kampanya başlattılar. Tabii bunun karşısında bizim söyleyeceğimiz ne var? Tek şey var. Güçlü Türkiye. Biz güçlüyüz. Ve nitekim fazla dayanamadılar. Hemen kısa bir süre içerisinde de Help Turkey'yi ne yaptılar? Çektiler, sildiler.
Orman yangınlarını siyasi ranta çevirmek için tetikte bekleyen, ülkemizin bugünkü kırılgan ve nazik ortamını sömürmek için ortam kollayan fırsatçıların derin bir gaflet ve sorumsuzluk girdabına kapıldıkları esefle görülmektedir. CHP ve İYİ Parti Genel Başkanlarının açıklamaları ne vatan ne millet sevgisiyle ne de siyasi erdem ve etikle bağdaşmayacak kadar ayıplı ve hastalıklıdır. Türkiye'nin zor günlerinde yangından nemalanma rekabetine tevessül etmek, bununla da yetinmeyerek iktidara muhalefet ediyorum derken felaketle kol kola girmek namertliktir. Bu namert ve nankör siyaset anlayışı, zillete düşen muhalefet partileri açısından kaygı ve utanç verici bir rezalettir. Turizm kentlerindeki orman alanlarının betonlaştırmak için yakıldığını, bu maksatla da Turizm Teşvik Kanunu'nda değişiklik yapıldığını iddia etmenin akıl ve ahlak dışı bir uydurma olduğunu da söylemek gerek. CHP Genel Başkanı'nın İP Başkanı'na benzer şekilde yanan orman sahalarına bir tuğla koyarsanız beni çiğnemek zorunda kalırsınız sözü saptırma olduğu kadar tehlikeli bir aldatmadır. Görülüyor ki Türkiye'nin planlı bir kaos sürecine sokularak toplumsal mukavemetin zayıflaması, sosyal ve ekonomik direncinin zaafa uğraması hedeflenmektedir. Bu yolla da her türlü dış tesir ve telkine açık olması, nihayet müdahale edilebilir bir kıvama gelmesi üst bir akıl tarafından kurgulanmaktadır. Orman yangınları münasebetiyle maksadı menfur ve melun bir kısım sosyal medya hesaplarından yabancı ülkelere çağrı yapılarak yardım taleplerinin yoğun olarak gündeme taşınması, Türkiye'yi aciz ve muhtaç bir ülke gösterme sinsiliğinin şifreli mesajı olarak değerlendirilmektedir. Son günlerde yine beklendiği üzere sosyal medyadan FETÖ, PKK ve Türkiye düşmanlarının tezvirat ve nifak dolu paylaşımları dikkat çekici ölçülerde artış kaydetmiştir. Şu anda Türkiye, iç ve dış tertipçileri az çok belli olan kaos ikliminin hakimiyet kurma riskiyle karşı karşıya olmakla birlikte, yıkım projesi tahkim ve takviye edilen muhtemel iç kargaşa ve çatışma ortamına sürüklenme tehdidiyle yüz yüzedir. Bu itibarla aziz Türk milletinin dikkatli, sabırlı ve teyakkuz halinde duruş göstermesinde sayısız yarar bulunmaktadır. Elbette ormanlarımızın nasıl ateşe verildiği, kundakçıların hüviyet ve aidiyetleri kısa süre içinde çok daha netlik kazanacaktır. Yönetilmeyen bir ülke tablosunun tesis ve temini amacıyla iç ve dış işgal cephesinin yangın kapısını zorlaması ve bu çerçevede yoğunlaşan ilişki ve irtibatların gün geçtikçe deşifre olması dikkatli hiçbir gözden kaçmamaktadır. Maalesef siyasi genetik yapısıyla oynanan, kurumuş yaprak gibi kökünden savrulan Cumhuriyet Halk Partisi bu şer planının tam göbeğindedir. Zalimler eliyle senaryosu yazılan, taşeronlar kanalıyla servisi yapılan Türkiye aleyhtarı karanlık projenin kanlı kuryesi HDP, kiralık figüranı ise İYİ Parti'dir. Türkiye'nin son yıllarda karşılaştığı her neviden saldırı, sabotaj ve suikastler, yabancı başkentlerde mayalandırılan demokrasi dışı siyasal bir tasarımın provası niteliğine işaret ederken, aynı zamanda devletin ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğünün zedelenmesi de hesaplanmıştır. Fakat bu hesabın her zamanki gibi Türk milletinden dönmesi mukadderdir. Failler er ya da geç ortaya çıkarılacak. Dünya da başlarına yıkılacaktır. Kaldı ki toplumsal huzurumuzu baltalamak, milli işbirliğimizi budamak için hangi mahfillerde oyunlar kurulduğu, hangi güçlerin casuslarıyla ve işbirlikçileriyle müteyakkız halde olduğu yakında bütün çıplaklığıyla tespit, hatta teşhir edilecektir. Bilinmelidir ki kurt kışı geçirse de yediği ayazı asla unutmayacaktır. Azerbaycan'ın son dönemde bizlere verdiği destek de asla unutulmayacaktır. Azerbaycan Cumhurbaşkanlığından yapılan açıklamaya göre Erdoğan'ı arayan Aliyev, Türkiye'nin çeşitli yerlerinde meydana gelen şiddetli orman yangınları sonucu hayatını kaybedenler için bir kez daha taziyelerini iletti. Yangınların söndürülmesi ve sonuçlarının önlenmesinde Türkiye'nin yanında olduklarını belirtti. Aliyev daha önce gönderilenlere ilaveten 40 itfaiye aracının yola çıktığını, yarın yangın bölgesine ulaşacağını belirterek böylelikle Türkiye'de yangınla mücadele için Azerbaycan'dan gönderilen araç sayısının 93'e ulaşacağını bildirdi. Türkiye'de 510 Azerbaycanlı personelle Azerbaycan'a ait bir helikopter ve bir amfibi uçağın yangınla mücadele çalışmalarına katıldığını hatırlatan Aliyev, özel eğitimli 200 itfaiyeciden oluşan bir grup daha göndermeyi önerdi ve böylece personel sayısının 710'a ulaşacağını kaydetti.
Cumhurbaşkanı Erdoğan taziye dilekleri ve Türkiye'ye verdikleri destek için Aliyev'e teşekkür etti. Erdoğan, Azerbaycanlı itfaiyecilerin Türkiye'deki yangın söndürme çalışmalarına yüksek profesyonellik ve sevgiyle katıldıklarını kaydetti. Azerbaycan'dan gönderilecek ilave destek için de teşekkürlerini ileten Erdoğan, bu desteğin Azerbaycan'la Türkiye arasındaki kardeşlik ve dostluğun açık bir tezahürü olduğunu ifade etti. Erdoğan'a Ermenistan ordusunun sınırda gerçekleştirdiği provokasyonlar hakkında bilgi veren Aliyev, Azerbaycan ordusunun bu gibi provokasyonlara gereken karşılığı verdiğini belirtti. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye'nin her zaman kardeş Azerbaycan'ın yanında olduğunu vurguladı. Görüşmede Karabağ Savaşı sonrası dönemde bölgesel süreçler hakkında görüş alışverişinde bulunuldu. Yerküreyi etkisi altına alan orman yangınları Amerika'dan Avrupa'ya, Afrika'dan Asya'ya birçok kıtada etkili olurken, bu yıl içinde çıkan yangınların sayısı pek çok ülkede önceki yılların ortalamasını aştı. Amerikan Havacılık ve Uzay Ajansı NASA, FIRMS adını verdiği yangın bilgilendirme ve kaynak yönetim sisteminin uydu haritasına göre kırmızı noktalarla gösterilen yangınlar dünyanın birçok yerine yayılmış durumda. Haritada Kuzey Amerika ve Güney Amerika'nın büyük bölümü, Afrika platosu, Madagaskar ve Arap Yarımadası'nın doğusu, Avrupa'da Akdeniz kıyılarıyla Kuzey ve Doğu Avrupa'nın yangınların etkisinde olduğu görülüyor. Asya'da ise Hindistan'ın bazı kıyıları, Sri Lanka, Rusya'nın Sibirya bölgesi, Çin, Malezya, Japonya, Endonezya, Avrasya'da ise Ukrayna ve Gürcistan, Okyanusta Avustralya'nın doğusu ve kuzeyi orman yangınlarının etkisinde bulunuyor. Yangınlar yerkürenin pek çok orman bölgesini kırmızıya boyarken, Türkiye'nin yanı sıra İtalya, Arnavutluk, Yunanistan, İspanya, Karadağ, Tunus, Mısır ve Cezayir gibi Akdeniz'e kıyısı bulunan ülkelerde yoğun orman yangınlarıyla mücadele ediyor. Avrupa Birliği'nin Kopernikus uydularından elde edilen verilerin yer aldığı Avrupa Orman Yangınları Bilgi Sistemi EFFIS haritasına göre de kıtanın tamamındaki irili ufaklı yangınlar neredeyse Rusya'nın kuzeyine kadar ulaşıyor. Uydu haritasında Avrupa Birliği ülkelerinde farklı boyutlardaki yangınların en az bir haftadır sürdüğü görülüyor. İtalya'nın kuzeyi ve güney bölgeleri ise irili ufaklı çok sayıda orman yangınına teslim oldu. Yerel basındaki haberlerde son birkaç haftada Sicilya adasıyla ülkenin güneyindeki Calabria, Puglia, Campania bölgelerinde çıkan yangınlar neticesinde binlerce hektar arazinin kül olduğu belirtildi. Sicilya'nın alevlerin güneydeki Catania şehrine de ulaşmasıyla farklı bölgelerde yangınlar devam ediyor. Burada da birçok kişi evlerini terk etmek zorunda kalırken yangınlar ve yoğun duman nedeniyle sahil beldelerinde mahsur kalan yaklaşık 200 kişi denizden ulaşan ekiplerce kurtarıldı. Catania Havalimanı duman nedeniyle geçici olarak uçuşlara kapatıldı. Ayrıca Sardinya adasının batısındaki Oristano vilayeti kırsalında 24 Temmuz'da çıkan yangında 20 bin hektar arazi yandı. 1500 kişi tahliye edildi. Bölgede soğutma çalışmaları devam ediyor. Yangınla mücadele için İtalya, kendi uçaklarına ek olarak Avrupa Birliği ülkelerinden de yangın söndürme uçağı istedi. Yunanistan'ın başkenti Atina'nın da kuzeyinde ormanlık alanda çıkan yangın nedeniyle binlerce kişi güvenli bölgelere tahliye edildi.
Yangınlar sırasında 5 kişi yaralanırken ülkenin güneyinde 60'a yakın köy ve yerleşim yeri boşaltıldı. Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis, ülkede etkili olan sıcak hava dalgası nedeniyle benzeri görülmemiş koşullarla karşı karşıya olduklarını belirtti. Başta Mora Yarımadası'ndaki Antik Olimpiya Köyü yakınları ve Eğriboz Yarımadası olmak üzere ülkenin birçok yerinde çıkan ormanlık yangınları sebebiyle onlarca köy boşaltıldı. Binlerce kişi evlerini terk etmek zorunda kaldı. Antik Olimpiya kentine giden Mitsotakis, burada incelemelerde bulundu ve yetkililerden yangının son durumuyla ilgili bilgi aldı. Eğriboz Yarımadası'nın doğusundaki Rovies bölgesinde sahil şeridinde sıkışan ve aralarında çocuklarla kadınların da bulunduğu yaklaşık 90 kişi feribot ve teknelerle tahliye edildi. Bu arada ülkenin birçok yerinde etkili olan orman yangınlarına Yunan ordusunun müdahale etmesi kararlaştırıldı. Yunanistan Sivil Savunma ve Kriz Yönetim Bakan Yardımcısı Nikos Hardalias, son 24 saatte 118 noktada orman yangını çıktığını, son 4 günde 60 bin dönümlük ormanlık alanın kül olduğunu, çok sayıda ev ve aracınsa zarar gördüğünü kaydetti.